Herkese merhaba, ben Helin Çetinkaya. Benim derleme konum depremin insan psikolojisine olan etkisi. Deprem nedir? Deprem, yer kabuğundaki biriken enerjinin aniden serbest bırakılması sonucunda oluşan titreşimlerdir. Dünyanın iç kısmında sürekli olarak meydana gelen hareketler nedeniyle yer kabuğu parçaları zamanla gerilir ve bu gerilim bir noktada taşıyıcı kapasitesini aşar. Deprem maruziyetinin ölçeklendirilmesi. Deprem maruziyeti dört maddeyle ölçeklendirilmiştir. Aile üyelerinin kaybı veya yaralanması, ev hasarı, mülk kaybı, trajik sahnelere olan tanıklık. Bu dört madde deprem maruziyetini değerlendirmek için kullanılır ve buna göre kişiye özel tedavi yöntemleri geliştirilir. Deprem sonrası ortaya çıkan fizyolojik etkiler. Bu makalede depreme maruz kalan insanlar incelendiğinde birinci olarak ortaya çıkan etkinin uyku problemleri olduğu ortaya konulmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.